Levent ve Sevimli Kuzu. O gün sabah erken kalktık. Mert'le kahvaltı yaptık. Sonra da birlikte kapının önüne çıktık. Dışarıda yavru bir kuzu vardı. Bizi görünce kulaklarını salladı. Hemen yanına gittik. Mert önce kuzudan biraz çekindi. Ben kuzunun tüylerini okşayınca o da sevmeye başladı. Daha önce hiç bu kadar yakından kuzu görmemiştik. Çok sevi sevimliydi. Birlikte oyun oynadık. Kuzu bizden ka- kaçıyor, oraya buraya koşuyor, koşuyordu. Biz de peşinden gidiyorduk. Kuzuyla oynamak çok hoşuma gitmişti. Annemin yanına koştum. Anne, bir kuzu alalım mı diye sordum. O da nereden çıktı dedi annem. Kuzu çok sevimli bir hayvan. Anne, lütfen diye ısrar ettim. Oğlum, kuzuya bakmak kedi kuş beslemek gibi bir şey değil. Burada sıkılır o, o otlanabileceği geniş yerler lazım. Yazık olur kuzuya. Ben de dışarıda dışarı çıktım. Canım sıkılmıştı. Bir kuzumuz olur diye çok heveslenmiştim. Mert'e ba- baktım, hala kuzuyla oynuyordu ama artık çok yorulmuştu. Ona eve girmesini söyledim. Hiç itiraz etmedi. Ben de tam arkasından gidecektim ki aklımıza bir fikir geldi. Bu yavru kuzu benim olabilirdi. Ona iyi baktığımı görünce annem de izin verirdi. Hemen kuzuyu aldım ve bizim bahçeye götürdüm. Çok mutluydum. Artık bir kuzum vardı.
Sonra eve girdim. Arabalarımla oynamaya başladım. Mert ise kuzudan mele, melemeyi öğrenmiş, evde me diye dolaşıyordu. Hemen Mert'in yanına koştum. Annem duya, duymasın diye onu susturmaya çalıştım. Ama fayda etmedi. Bir de api dozu dozu demeye başladı. Ara sıra da me me diye me, melemeye devam ediyordu. Of of, beni hiç dinlemiyor bu çocuk. Sonunda ya dayanamadım. Mert sus, yakalanacağım diye bağırdım. O sırada annem geldi. Mert kuzuyu taklit etmeye devam ediyordu. Anne duzu duzu me me. Anne bana dön. Annem bana döndü. Kardeşin kuzu mu diyor Levent, kuzu mu buldunuz yoksa? Daha fazla saklayamadım. Her şeyi anneme anlattım. Kuzuyu ona göstermemi söyledi. Bu Mert hep benim işlerimi bozuyor. Annemle bahçeye çıkarken komşumuz geldi anneme. Bizim koyunun yavrusu kayıp, gördünüz mü diye sordu. Ben suçlu suçlu anneme baktım. Annem bana seslendi. Kuzu annesini özlemiştir Levent dedi. Annem haklıydı. Ben de annemden ayrı kalsam ben de üzülürdüm. Hemen onları kuzunun olduğu yere götürdüm. Kuzu koş komşumuzu görünce me demeye başladı. Onu annesine götüreceğini anladı galiba.
Komşumuz teşekkür etti. Kuzuyu istediğimiz zaman gidip sevebileceğimizi söyledi. Çok mutlu oldum. O günden beri sık sık komşumuzun minik kuzusunu sevmeye gidiyoruz. Mert beni çok güldürüyor. Kuzu meğleyince o da arkasından onu taklit ediyor. Me me.